Açıkça görüleceği üzere şu imzalar poliçedeki imzalar, davaya konu poliçedeki imzalar. Atılmış imzalardan bir tanesi bu. Devamında aynı poliçede atılmış bir imza bu. Yine devamında aynı poliçede atılmış imzalardan biri de bu. Açık bir şekilde gözle de görüleceği gibi aynı poliçedeki 3 imza da birbirinden farklı. Zaten müteveffanın bizzat kendi imzası. Birbirinden farklı olduğu ortada. Bu dosyanın hazırlanmasına, iddianamenin hazırlanmasına konu olan en büyük delil zaten bir poliçe. Sanık kaza sonrasında, müteveffanın ölümü sonrasında kendisinin alabileceğini düşündüğü bir poliçe hazırlatmış. Tazminat miktarını, parayı kendisinin alabileceği bir poliçe hazırlatmış. Bu poliçe kapsamında da bahsettiğiniz 4. aydaki duruşmada poliçedeki yazılarla, imzalarla sanığın imzalarının ve yazılarının uyuşmadığı yönünde bir iddia ortaya atıldı. Bu tabii ki kriminal bir inceleme yapılmadan sabit olabilecek bir husus değil. Aynı şekilde bir önceki celsede, 8. aydaki duruşmada da biz mahkemeye müteveffaya ait imzaları sunduk. Bu poliçedeki imzalarla bizim mahkemeye sunmuş olduğumuz imza örnekleri arasında gözle görülür bir şekilde farklılık söz konusu. Her ne kadar sanık vekili böyle bir iddiada bulunmuşsa da yine az önce de söyledim, bu kriminal bir incelemeye tabi. <clears throat> Her şekilde bu dosya verilen ara karar uyarınca ATK'ya gidecek ve kriminal bir inceleme yapacak imzalara yönelik. Ama açık bir şekilde, gözle görülür bir şekilde imzaların müteveffaya ait olmadığı da ortada. Bu durum dahi müteveffa tarafından böyle bir poliçenin hazırlanmadığını ortaya koymakta. Sanık müdafiinin buradaki amacı doğal olarak kendi müvekkilini savunma amacıyla bunu söylüyor. Böyle bir durum da olabilir. Yine söylüyorum, bu kriminal bir incelemeye tabidir. Bunun gözle görülerek, gözle tespit edilecek bir husus değil. Ancak imzalar sanığa ait yazılar ve imzalar sanığa ait olmasa dahi müvekkile de ait olmadığı ortaya çıkarsa bu poliçenin hiçbir şekilde müvekkil tarafından, daha doğrusu müteveffa tarafından düzenlenmediği ortaya çıkacaktır. Burada da şöyle bir parantez açayım. Dosya kapsamında dinlenmeye çalışılan, adres araştırması yapılan ancak vermiş olduğu 5-6 adresten de Ulaşılamamış olan bir tanık mevcut. Bu tanık banka çalışanı, bu poliçenin altında imzası olan bir çalışan. Bu poliçenin düzenlenmesi esnasında orada bulunan bir çalışan. Bu kişi tarafından da bu imzalar veya yazılar düzenlenmiş, atılmış olabilir. Tabii ki yine söylüyorum, bu kriminal inceleme sonucunda ortaya çıkacak bir husus. Ama müvekkil tarafından bu imzalar atılmadıysa, bu yazılar yazılmadıysa bu poliçenin de özellikle ve tazminatın alınabilmesi için hazırlandığı da ortaya çıkmış olacak. Şu anda dosya kapsamında incelenmesi gereken bir tek aslında kriminal rapor kaldı. Kriminal rapor geldikten sonra muhtemelen savcılık mütalasını açıklayacaktır. Mütaladan sonra da mahkeme nihai bir karar verecektir. Biz adalete güveniyoruz. Bize göre her şey ortada. Poliçenin düzenlenmesi, sanığın ölümden sonraki davranışları hepsi bunun planlayarak, tasarlayarak olduğunu ortaya koymaktadır. Ama yargı bir karar vermeden bizim de bir şey söylememiz mümkün değil. Adalete güveniyoruz, kararı bekliyoruz.
Yani şimdi 14 Ekim'de tekrar mahkemeye gideceğiz. Haftaya Perşembe'ye denk geliyor. Bu 5. mahkemesi olacak. Biz en başından beri adalete güveniyoruz dedik. Takip ediyoruz. Bütün davalarına da gittik. Gitmeye de devam edeceğiz. Son gelişmelerde zaten biz en başından beri söylediğimiz gibi kız kardeşimin hani faiz olayında olmadığını, o poliçelerin de zaten kendi beyanı var sanığında, bankada olmadığını, poliçe düzenlenirken imzayı dışarıda attığını. Geldiğimiz noktada da imzalarda uyumlu değil. O kriminal sonuçtan sonra o da çıkacak ortaya İnşallah. Bu en başından beri savunduğumuz kardeşim bir cinayete kurban gitti. Ama bunun son sözü tabii ki adalet söyleyecek. Adaletimize güveniyoruz. İnşallah adalet yerini bulacaktır.
Sen kendini çeksene. Kendini çek. Sadece kendimiz çıkıyoruz çünkü.
Midem bulanıyor dışarıda.
Bakar mısın teknenin yana durduğu koyu?
Muhtemelen Kabak Koyu da şurada bak. Şöyle gidiyor ya koy. Video çektin mi?
Anne aç.
Böyle bir şey olamaz gerçekten.
Ya anlamıyorum. Terlikle ben oraya inmem ya. Baksana Elif. Bak.
Çok güzel ya.
Arkadaşlar.
Tutalım mı abi?